PCmi Gazla'nın 3. bölümünden herkese merhabalar. Bir önceki PCmi Gazla'da hediyemizi verdik ve dedik ki üçüncüsünde ne vereceğimizi size de gösterelim. Hepsini önümüze dizdik. Evet, burada şu anda her şeyi görüyorsunuz aşağı yukarı. MSI'nin ekran kartı var 1060, MSI'nin B150 PC Made anakartı var. Tabii ki Western Digital yani WD'nin SSD'si ve hard diski duruyor burada. Kingston'ın HyperX RAM'leri duruyor ve burada da Intel'in Core i7 işlemcisi var. Bu resmin içerisinde görmediğiniz ne var peki? Eksik. Inwin'in kasası var. Önceki kasayı gene hediye ediyor olacağız. Onun yanında Logitech'in gerçekten ne sürpriz olacağını ben de bilmiyorum ama tabii ki her zaman verdiğimiz bir kulaklık, klavye ve fare seti olacak. Ve bunların hepsinin yanında son olarak Voidu.com'dan oyun hediyelerimiz olacak. Peki bu süper PC'yi kazanmak için 3. PCmi Gazla'da ne yapmanız gerekiyor? Bu defa konuyu son derece kolay ve keyifli bir hale getirdik. Cep telefonunuzdan bize video çekmenizi istiyoruz. Çünkü bu çekeceğiniz videonun Star Wars alakalı olmasını istiyoruz. Çünkü bu defa vereceğimiz bilgisayar Star Wars temalı olacak. Her şeyini buna göre hazırlayacağız bilgisayarımızın ve yapmanız gereken tek şey cep telefonunuzda kendinizi çekerken Star Wars filmlerinden en sevdiğiniz kelimeyi veya en sevdiğiniz cümleyi o karakterin sesinden kullanmak olacak. Son derece basit, son derece kolay ve son derece keyifli. Çünkü zaten yapmayı sevdiğiniz şeyi sizler istiyoruz. Peki video nasıl olacak? Bununla ilgili örneği videonun sonunda Ceyda size gösterecek. Katılmak için yapmanız gerekenler ise bu videonun altındaki açıklama kısmında sizi bekliyor. O zaman güç sizinle olsun.
I have a bad feeling about this.